Selamlar. Bugün çok güzel bir e, börek yapıyorum. Evde üç tane yufkam vardı arkadaşlar. Ondan, onu değerlendirmek istedim ve nefis bir börek yapmak istiyorum. Evet, e, tepsimin altına ilk önce bir yanmaz kağıt koydum. Ardına bir tane yufkamı koydum arkadaşlar. Bunun içinde bir tane soda var. E, yoğurt var. Yarım bardak, yarım bardak süt var. Bir de yumurta var. Biraz tuz kattım ve yavaş yavaş e, bu sosları böyle yedirmek istiyorum arkadaşlar. E, buraya yedirmek istiyorum. Evet, patatesli yaptım. dört tane de orta boy patates haşladım. Onları da böyle üzerine serdikten sonra bugün nefis bir, böyle görüyorsunuz, e, börek yapıyorum arkadaşlar. Soslu olduğu zaman daha güzel oluyor. Bir de soda kullandığım zaman daha mükemmel oluyor arkadaşlar. Evet, soda, yumurta, e, süt, yoğurt var. Ondan sonra çok az tuz kullandım. Evet, e, bütün malzememde dört tane, e, dört tane patatesim var arkadaşlar. Onları böyle hepsini atıyorum içine. Patateslerim var, dört tane haşlanmış orta boy patateslerim. Bir buçuk yemek kaşığı salça, biraz tuz kullandım. Ana malzemesi için patatesli güzel bir yufkadan börek yapıyorum arkadaşlar. Yani mükemmel. Ben bunu ara sıra evde de yapıyorum böyle. Bugün de sizler için yapmak istedim. E, hem de bu evdeki üç tane e, patates şeyim, yufkamı değerlendirmek istedim arkadaşlar. dört tane patatesim vardı. Patatesleri kapattıktan sonra diğer sosum var. Onu da böyle üzerine kapatıyorum ve yavaş yavaş onları da böyle yediriyorum patatesle beraber. dört tane patates kullandım. Salça beraber patatesli sos hazırladım. Evet, üç yufka kullanıyorum ve şu anda fırınımda iki yüz derecede on beş dakikadan beri pişiyor. Zaten on beş yirmi dakika pişirdikten sonra böreğim de hazır olacak ve nefis bir börek arkadaşlar. Harika oluyor. Kalan sosunu da arkadaşlar üzerine düzelttikten sonra hemen fırına geçiyorum ve on beş yirmi dakika piştikten sonra böreğim hazır olacak. Evet arkadaşlar, on beş yirmi dakika dedim ama on beş yirmi dakikada pişmedi. kırk dakikada pişirmek zorunda kaldım. Biraz fırınım bugün ağır pişirdi nedense. Evet, bugün çok güzel bir soslu, patatesli güzel bir börek yaptım. üç yufka kullandım arkadaşlar. Nefis bir patates böreği. Mutlaka siz de deneyin. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın. Tekrar görüşürüm yeni bir tatta.